Oğlum. Sen mutlu olma kaynağımızsın. Bugün bir yazıda okudum. Sizi seven bir kediniz varsa bu hayatta çok mutlusunuz diyordu. Oğlum. Nasıl bir cool yatış böyle? Ha? Sen cool musun sen? Sen cool musun? Bir pati ver bakayım. Merhaba de. Mutlu olma kaynağımızmış aşkım bu. Bizim. Duydun mu? Mutlu olma kaynağımızmış.
Evet.
Şu, şu gelip de bir yatışına bir baksana. Böyle bir yatış yok ya. Gel gel yatışına bak gel. Bak. Hoşuna gitti. Beğendik yatışını.
Ya. Sen çok mu tatlısın?
Havalara bak.
Oğlum sen huzur kaynağı mısın?
Öyleymiş.
Sen mutluluk kaynağı mısın oğlum? Bu nasıl güzellik?
Bak nasıl hoşuna gidiyor öyle.
He? Bu nasıl bir aşk böyle? Ay Allah'ım, böyle bir güzel yatış da yok, hiçbir yerde yok. Böyle bir tatlılık yok. Evet Çakıl.
Çakıl. Sen akıllı bir kedi misin? Uysal bir kedi misin sen? Bizim oğlumuz çok uysal bir kedi. Hiç üzülmez.
Akıllı, güzel, şeker, sadık. Çok güzel bir kedi bu.
Ya.
Çok yatıyor, kalkıyor, şuna bak. Mest mi oldun oğlum? Övüldükçe mest mi oldun sen?
Mest olmuş.
Hı?
Acık karnını seveceğim ben bunun, dur. Karnını seveceğim bunun. Karnını seveceğim. Karnını gıdıklayacağım ben bunun. Karnını gıdıklayacağım. Yanağa bak yanağa. Tosun yanaklar. Yanaklar. Tosun yanaklar. Bir bakayım dişlerine. Dişlerine bakayım. Oo, dişlere bak be. Çok yakışıklı bir kedisin sen.